Biliyorsunuz Ekim ayı bütün dünyada meme kanseri farkındalık ayı olarak kutlanıyor. Ve amacımız farkındalık yaratmak. Pek çok insan günümüzde kanserden ölüyor. Kanserin en önemli engelleyici noktası erken teşhis koymak. Onun için de farkındalığı artırmak gerekiyor. Bu çalışmamızla beraber pek çok sanatçımız bize destek verdi. Sanatçılarımız kampanyaya katıldılar. Amacımız toplumda farkındalık yaratmak, meme kontrolünü sağlamalarını sağlamak, erken teşhisi ortaya koyabiliyor olmak ve kanserli hasta sayımızı azaltmak ve erken teşhisini erkenden teşhis koyup hastalarımızı daha iyi tedavi edebilmek. Memorial Sağlık Grubu da bu konuda her zaman çalışıyor. Sadece meme kanseri farkındalık ayında değil, prostat, kan kanserleri gibi aylarda da farkındalık yaratmaya çalışıyoruz. Toplumda yaşayan bireyler olarak, sosyal sorumluluk olarak halkımıza gereken bilgilendirmeyi, gereken farkındalığı yaratmaya çalışıyoruz.
Kadir sen de güzel çek.
2021 yılının Ağustos ayıydı. İlk önce elime kitle geldi. Ben el muayenesiyle kendim anladım. Fakat en büyük hatam 6 ay doktora geç gittim. O yüzden özellikle bayanlara şu anda da çevremde herkese söylüyorum. Elinize en ufak bir kitle gelse hemen gidin. Tabii ileride 6 ay süre geçince bu koltuk altına sıçradı lenflere ve göğüsteki kitle büyüdü. 2,5 santime ulaştı. Ondan sonra biyopsi yaptırdım. İkinci evre meme kanseri çıktı. Ama en büyük şansım iyi huylu ve agresif değil. İki göğsümü de aldırdım. Tek göğsümdeydi ama ben ikisini de alınsın istedim ve hastalıktan arındım.
Çekimler şöyle, ben fazla çekilmeyi sevmediğim için biraz komikti. O yüzden dediler ki bir de sen gülünce gözlerin yok oluyor. Bizim senin gözlerini görmemiz lazım. O yüzden biraz ciddi ol dediler. O yüzden resimde galiba ilk defa bir ciddi resmim var. Çekimler yoksa eğlenceliydi. Bir de etraftaki insanların aslında bu kadar kişinin bir proje için toplanması da ayrıca bir güzeldi. Ben Türkiye'de doğmadığım için, yaşamadığım için bazı kişileri de tanımıyordum ama onları orada tanımak ve aslında herkesin hani gerçekten hani meme kanseri için hani çekime geldiklerini duyduğumda gerçekten hani duygulandım. Hani herkes bunun hani ne kadar önemli olduğunu farkında. Ve benim de bu projede gerçekten yer aldığım için de ayrıca bir mutluyum. Kadınlar kesinlikle utanmamalı bundan, bu durumdan. Her ay aynanın karşısında geçmek ve kendine bakmak, bence bunda hiçbir sıkıntı yoktur. Tam tersi, ne kadar erken böyle bir şeyi bulursak o kadar her kadın için iyi. Çünkü yani onun bir sonraki aşamaları çok kötü ve kesinlikle hani bir şeyden şüphe ettiğiniz an hemen hastaneye ve onlar çok hızlı bir şekilde yardımcı oluyor zaten.
Çünkü benim için özel bir yeri var. Belçika'da yaşadığım dönemde de ilk Belçika güzeli olarak yaptığım kampanya meme kanseriyle alakalı farkındalık kampanyasıydı. 19 yaşındaydım, annemle birlikte yer almıştım ve o dönem Belçika genelinde çok büyük bir ses getirmişti. Hastanelerde yayınlanmıştı, çeşitli sağlık kurumlarında yerleştirilmişti. Çünkü hem ülkemizde hem dünyada meme kanseri gerçekten farkındalık yaratılması gereken bir konu. Neden? Çünkü erken teşhisle çok kolay bir şekilde tedavi edilebiliyor. Erken teşhis bu yüzden çok önemli. Bununla alakalı da farkındalık yaratmak çok önemli. Bunun önemini bildiğim için de kampanyayı destekledim ve yer aldım.
Öncelikle çekimler harika geçti. Ekip olarak bir bütünlük içerisinde çalıştık zaten ve çok güzel bir deneyimdi benim için. Zaten kampanyayı görüyorsunuz. <laughs> Anlatmaya gerek yok. Cidden mükemmel bir iş ve böyle farkındalık değeri yüksek bir projenin içerisinde yer almaktan çok mutluyum. Tabii ki de bir sporcu olarak herkese sporun en azından bir ucundan tutup bunu bir yaşam tarzı, bir yaşam biçimlerinin içerisine sokmalarını tavsiye ediyorum ve kendi ailem olmak üzere herkese olabildiğince spor yaptırmaya çalışıyorum.
Çekimler çok güzel geçti. Zaten stüdyoya adımımı attığım anda çok yaratıcı bir günün beni beklediğini fark ettim. Çünkü inanılmaz saçlar vardı, inanılmaz pozlar vardı. Dedim ki çok güzel bir gün olacak ve çok güzel bir iş çıkacak. Hakikaten bugün buraya geldiğimde fark ettim ki böyle tam anlamıyla farkındalık yaratacak bir sosyal sorumluluk projesi olmuş. Çünkü kadınlar çok güzel gözüküyorlar, çok dikkat çekici. O yüzden biraz da yerine ulaşacağını düşünüyorum bugünün.